Hepinizin adına bir şey sormak istiyorum. Ne yaptın? Ne yaptın? Niye böyle oldu? Ne yaptın? Arkadaşlar ben parçayı 50 kere daha dinlemek istiyorum. Burada 50 kere daha Ay Allah ya. Allah'ım. Erdem'den sonra ilaç gibi geldim vallahi. Erdem git şu üstünü değiştir gel lan. Allah seni. Harikaymış yani, harika yani vallahi. Da bir şey de diyemiyor insan. Şu bir dakika. Dur dur, onun sırası gelecek, dur. Ortamı şu bir şey söyleyeceğim. Parça işini baştan sona tekrar alamayız. O çok zor.
Evet, evet.
Şu sözsüz bir kısmı vardı. Şu kısmı sadece şurada diyor ki ufak bir şey. Tamam tamam. Zorlamayacağım, zorlamayacağım. Onun senin isteğin yerine gelirse, keyfin yerine gelirse ben dersen ki bunu bir kere daha yapmak istiyorum.
Yaparım. Senin için istediğin dansı yaparım Beyaz.
Ne diyorsun ya? Buyurun. Vallahi ağzına sağlık, ellerine sağlık.
Tekrar merhabalar. Merhabalar tekrar. Merhabalar.
Of of.
<laughs> Şöyle mikrofonumu şuraya koyuyorum.
Of anam, of ben ne ettim de bu benim başıma gel. Ay Allah.
Fan Kulüp de gelmiş. Çok teşekkürler. Hoş geldiniz.
Hadise. Şarkı 10 numara.
Ha?
Büyük yıkılıyor şarkı.
Acayip şarkı değil mi?
Büyük.
Programımız devam ediyor. Kamera sadece bir Hadiseyi çekebilir mi? Hadiseyi boydan çekebilir mi? Boydan, boydan şöyle boydan. Siirt battaniyemizin vakti gelmiştir. Evet. Evet. Hakiki keçi tüyünden. Ay Allah'ım ya. İnsan ne yapacağım?
Batıyor biraz ama neyse.
Ha?
Biraz batıyor.
Batar keçi şeyinden.
Evet, biraz batıyor ama.
Sen düşün ki o keçiye nasıl batıyor bunlar yani. Hayatı boyunca ulan bir şey batıyor ama ne batıyor diye kendi kendine. Kendi kendine. Ya burada aramızda bak söylemeyi unuttuk. Unutmadım da size biraz daha zaman ayırayım diye. Başta sıkışıklığa gelmesin diye böyle bir şey yapamadık. Aramızda Hemfest yani Halk Eğitim Merkezleri Festivali kapsamından bana bir ödül geldi. O ödül için de sevgili dostlarımız da buraya geldi. Önce onlara bir alkış alalım kendilerine.
Evet, kilo da alırız, zayıflarız.
Bak, bak bir yan tarafa bak, bak bir bu tarafa bak, kalk bir.
<laughs> Ben minyon tipli bir kızım ama küçük bir kızım zaten.
Bak bir kalk, görüyor musun? Bak şuraya bak. Evet, şimdi oturabiliriz. Ben öyle ara sıra seni kaldırıp oturtturacağım. Sen rahat ol. Gelelim Hadise'nin albümüne.
Hadise'nin albümü net her tarafından konuşulacak bir albüm. Yani ne konuşsak bir şey var. Aşk kaç beden giyer? Niye?
Yoksa CD'nin kendisi mi öyle satılıyor?
Hayır, bu promosyon.
Bu promosyon.
Promosyon, evet, bunu böyle bütün basın mensuplarına böyle yolladık.
Promosyon malzemesi.
Güzel.
Albümde leopar bir desen giy. Yani leopar desenli bir elbise giymişsiniz.
Evet. Evet.
Buradan bir şey almamız lazım mı? Yani buradan bize bir şey mi anlatmaya çalışıyorsunuz?
Anlatmaya çalışıyorum. Bir kere insanlar mesela bana şey diyorlar.
Evet.
Neden burada dekolte yok? Neden Hadise burada hiçbir yerini açmamış? Çünkü ben seks...
Böyle mi diyorlar insanlar?
Yani soruyorlar mesela.
Yani mesela yolda mesela yanına gelip bu ne bu?
Çünkü hayır hayır.
Bu ne? Ne ya bu ne?
<laughs> Şimdi ben sahnede istediğim şeyleri giyiyorum ya.
Evet.
Kliplerde de istediğim gibi giyinmeyi çok seviyorum. Bu yüzden bu albümde şey göstermek istedim. Yani seksi olmak ve güçlü olmak bir yerini açmak demek değildir.
Olsun yine de yani
İçinde senin için güzel resimler var.
şaka söylüyorum, şaka söylüyorum. Tamam, devam edelim buradan.
Bakabilirsin ama öyle bir şey istedim.
Bu güzel soru. Evet.
Leopard'da bir kere modayı çok takip ediyorum. Modada şu an leopar desenler çok in. O yüzden bunu da tercih ettim.
Ama bir dakika, biz de böyle anlatma şimdi. Gazetelere başka türlü anlatmışsın. Onu ben onu merak ediyorum.
İçimde leopar da gizli.
Ha, leopar gizli.
Aynen öyle.
O leopar neden içinde zürafa gizli değil de neden içinde bir leopar gizli? O leoparın şeyi nedir yani? Neden leopar seçimi?
Ben şöyle dedim, bana öyle bir soru gelmişti. Kendim aslında bir leoparla kıyaslayabiliyorum. Çünkü leopar da uzaktan bir şeylere bakar. Aynen hiç kimseyi hissettirmeden birden istediği kararı alır. Onun arkasından koşar, sonra da sessizce kaybolur. Benim içimde de yani ben de kendimi öyle hissediyorum.
Ne diyorsun?
Öyle hissediyorum.